Hafif tuzlu ama <laughs> iyi geldi.
Bardağı net görebilir miyiz?
Bir küçük bir mola anı.
Anım.
Ben Mustafa Atay. Müsilaj sonrası kutlamayı yapmaya daha biraz zaman var ama şu an ufak ufak temizliğin sonuçlarını almaya başlıyoruz gibi görünüyor. Yani ilk başta Haziran ayındaki gibi değil artık deniz. Girilebilecek, yüzülebilecek pozisyonda daha da iyi olacağına inanıyorum. Yeter ki temizlik anlayışımızı, denizin kirletilecek ya da atık dökülecek bir yer olmadığını kavrayıp bu anlayışta hareket edebilmek.
Peki çay nasıldı?
Çay harikaydı, çok teşekkür ediyorum. Dalış arası çok iyi geldi.
Soğuk çay sıcak harika bir şey.
<laughs> Boğazımızı ıslattık en azından. Birçok belediyede birçok organizasyon yapıyorlar ama bu tarz su altıyla, su üstüyle, daha doğrusu kıyısı, işte denize kıyısı olan belediyelerin böyle bir çalışma yaptığını görmedim henüz. Tuzla Belediyesi'ni bu anlamda yürekten kutluyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Umuyorum bu diğer belediyelerde örnek olur da kıyısı, suya kıyısı olan belediyeler bu tarz çalışmaları arttırarak yapar ve desteklerler. Çünkü bu tip sporların ciddi anlamda desteğe ihtiyacı var. Maddi olarak da manevi olarak da desteğe ihtiyacı var. Yani suların, sulardan biz ne kadar uzaklaşırsak su bizden o kadar intikamını alıyor. Biz yakınlaşmalıyız. Su altına girmeliyiz. Suda yaşamalıyız. Yaşamalıyızdan kastettiğim tabii ki yaşamak değil ama onun zenginliklerini fark edebilmeliyiz. Sanırım Tuzla Belediyesi bunu fark etmiş. Gerçekten tebrik ediyorum.